Gençler, öncelikle hoş geldiniz. Amacımız ilçemizin değerlerini daha da ön plana çıkarabilmek. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrardan selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Bu anlamda belediye başkanımıza, tüm ekibine teşekkür ederim. Güzel bir programlar oluyor. Ben hepinizi katılanları tebrik ediyorum. Belediye başkanımızı ve ekibini de tebrik ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Milli Eğitim'in her zaman yanında oldu başkanımız. Bu kadar eğitim ve öğrenci dostu bir başkanımız var. Ben kendisine teşekkür ediyorum.